Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Bugün sizinle beraber Minecraft Pocket Edition'dan çok güzel bir mod tanıtacağım. Bayağı güzel bir mod. Ama yani bu sürümü yüksek. bir nokta sıfır sıfır ve on yedi nokta ikiye her türlü olur. Şu an ben bir nokta sıfır sıfırda oynuyorum. O yüzden telefon biraz yavaşlıyor. Kendi telefonumda olmuyor. Bu mod çok sıkıntılı oluyor. Hemen arkadaşlar göstereyim modu. Ama arkadaşlar mod çok güzel. Ciddi ciddi bayağı güzel mod. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz hala abone olmayı da unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Tabi bugün sadece videonun yarısını göstereceğim. Sizce bu chestlerde ne olabilir? Düşündünüz. Ve kahramanlar. Mod yani. Arkadaşlar çok güzel bir mod. Şurada gördüğünüz gibi alet edevatları var ama ben hepsini göstermeyeceğim. Ben sadece D C Universe'dekileri göstereceğim. Yani gördüğünüz şu bölümdekiler. Şu kalan kahramanlar. Onları sadece göstereceğim size. Bayağı bir zamanımı aldı. Arkadaşlar ama alet edevatlar bayağı güzel. Mesela şöyle hemen bir tane Deadpool'un kılıcını deneyelim. Bir Creeper'ın üzerinde. Arkadaşlar bir sürü kitap var. üç bölüm gelecek bunlar. Tek alıyor. Bayağı güzel arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Videoyu beğenin. Beğenin. İlerlememiz lazım arkadaşlar. Bu yararlı videoları başkalarına da duyurmamız lazım. Lütfen. Bu da sizin sayenizde olabilir. Arkadaşlar yani D C Universe'deki kahramanlar şu anda hiç güçlü değil moddaki. Superman hiçbir işe yaramıyor. Ama Marvel'dakiler öyle değil. Marvel'dakiler çok iyi. Hemen arkadaşlar alalım kahramanlarımızı. Alıyoruz üstümüze. Hemen Batman. Arkadaşlar biraz yü-, yüksek değil ama çok az bir zıplama veriyor. Ondan sonra hızlı koşma veriyor. Uzağı görme gücü veriyor. Bir de tek alma gücü. Hemen arkadaşlar şöyle bir ineğe vuralım. Yani çok iyi vuruyor, anladınız mı? Kılıçla bile böyle olmayabilir yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Batman modu böyle. Bu sadece D C Universe'deki kahramanlar. Hemen arkadaşlar şunu çıkaralım üstümüzden. Sıra Superman. Hiçbir işe yaramıyor. Hiç. Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Aha.
Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir şey yok. Ne maskesi falan da yok. Olsa tamam da. Hatta bakalım maskesi var mı yok mu diye de bence yok. Gördüğünüz gibi yok arkadaşlar. Ee, şimdi sıra galiba Flash'ta. Flash'te aynen. Galiba üzerim doldu. Şunları şimdi çıkaracağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı. Koşarken arkasından şu ateşi çıkarıyor ya, bayılıyorum. Yani var ya bu mod, bu modu indirerek hayatta kalırsınız. Ama Marvel'dakilerle. Zıplama gücü vermiyor. Ama süper hız. Herhalde güçlü vurma. Şöyle hızlıca gidelim. Abi ya olmuyor. Deadpool'un sword'u değil de. Yani yarıya düşürüyor canım. Neyse her neyse artık. Arkadaşlar ben şunları hemen doldurayım sandıklara. Kıyafetleri. Şunlar boş. Hepsi boş. Hepsi. Hepsi boş arkadaşlar. Bu ne lan? Böyle bir kemik mi var? Web shutter. Arkadaşlar böyle normal de gidebilirsiniz. Normal koşuş böyle. Flash'ta koşuş böyle. Umarım sandık kırmamışımdır. Oley, kırmamışım. Baktık Flash'e. Şimdi aa, Aquaman. Arkadaşlar Aquaman'e de gelelim. Bu, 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 bir de bu. Aynen bunlar Aquaman. Arkadaşlar yüzme gücü veriyor. Hemen şuraya hatta bir havuz kazabilirsek süper olur. Arkadaşlar bu modlar donduruyor telefonu. Benim telefonumda dondurmaması yani çok şaşırtıyor. Yani donması çok normal bir şey. Telefonum o kadar da iyi bir telefon değil. J iki. Bakalım suyu bir de koyacak mı? Ha koydu lan. Hemen. Pek de bir şey anlamadım ama. Ama yüzme gücü verdiğini biliyorum yani. Yüzme de benim en sevdiğim spordur yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar uzun mesafeli de bayağı gider. Sıra Green Lantern. Bunda pek de bir işe yarayacağını zannetmiyorum.
Giydik. Zıplama. Hızlı koşma yok. Var. Çok değil. Hemen şöyle bir yumruğumuzu atalım. Nasıl olacak? Tek almıyor. Yarıyı götürüyor arkadaşlar. Ama zıplama konusu iyi. Sıra şu mavi her neyse. Nightwing. Hemen ona da bakalım. Ha, arkadaşlar işte size bunları tanıtacağım. Bir sonraki videolarda. üç bölüm olacak. üç bölümden fazla da olabilir ama garanti yani. En az üç bölüm. İkisinde kahraman tanıtım. Biri bu şu an. Ya ne yapıyorum abi ya? Giydim. Giydim tamam işte. Heh, Nightwing. Gördüğünüz gibi hızlı koşma, zıplama. Bir de herhalde tekte alma. Bunlar böyle kalıyor arkadaşlar, ölümsüz. Kalacaklar artık. Of kuşlarım. Susmuyorlar ya pezevenkler. Green Arrow. Yeşil okçu. <clears throat> Hemen yeşil okçuya da bakalım. Bu da hızlı koşma. Güzel alma gibi bir şeyler işte. Yani boksa. Oku burada bakalım. Bunun elindeyken bir işe yarayacak mı, yaramıyor. Arkadaşlar böyle güzel aletler var. Az siktir lan. Hemen gidelim. En son neyde kaldıydık ya la? Heh. Speedy. O ne lan? Hızlı bir şey mi acaba? Ya ben böyle şeyleri takip ederim ama neyse buradakileri bilmiyorum. He, hızlı.
Aynen hızlı. Speed hız demek. Marvel'da da öyle bir kahraman var zaten. Ama arkadaşlar Marvel videosu çok çok güzel olacak. Hatta Örümcek Adam'ı şimdi gösterebilirim size. O da benden size hediye olsun. Şunları boşaltalım hemen. Tamam. Rengi çok güzel ama pek de bir işe yaramıyor. Bu kahraman. Yani D C'dekilerin birçoğu işe yaramıyor. Güzel görünme ve güçlü vurma. Hemen boş bir yumruk atalım. Tek alıyor. Aynen tek alıyor. Şu Creeper'a vuralım. üç vuruş. Bunlar bir şey değil bence arkadaşlar. Şöyle size hangisini göstereyim hadi bakalım. Wolverine'i hiç denememiştim daha önce. Zaten modu yeni indirdim. Hulk'ı asla göstermeyeceğim. Onu bir sonraki videoya saklıyorum. War Mechanic'i göstermem. Size aletlerden birini göstereceğim. Gördüğünüz gibi Kaptan Amerika'nın kalkanı. Aha. Gördünüz mü şu köşedeki şu Resti Can de bilmem ne. Size vursa çok büyük bir etkisi olmaz. Yani kim vurursa vursun ama ağırlaştırıyor sizi. Arkadaşlar dediğim gibi bu modu indirirseniz, yani bu modları indirirseniz Survival modda hayatta çok kolay kalırsınız. Hadi size Mjolnir'i de göstereyim. Nasıl? Dokunursunuz bir hayvana. Pişmiş et mi istiyorsun kardeşim? Gel. Lak. Olmadı. Olsun, sıkıntı değil. Şöyle yakında bir koyun gördüm. Aynen böyle. Öldü pişmiş et kardeşim ha. Taptaze pişmiş et elinde. Görüyorsunuz değil mi? Nerede nerede nerede? Aha burada dört. Cooked mutton. Süper. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen like'larınıza bana destek olun. Yani bu videonun devamı gelecek. Yani bir hafta veya bir buçuk hafta içerisinde gelecek. Arkadaşlar videonun sık sık gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Beğendiğiniz sürece siz de yararlanacaksınız, ben de. Bir sonraki video arkadaşlar bundan bayağı bir uzun olabilir. Yani bir yirmi dakika olacağını düşünmüyorum ama bir on sekiz dakika falan olacaktır. Çünkü Yani Marvel'daki kahramanlar bayağı var şu an. En sevdiğim bir War Mechanic, bir de Hulk. Şu Hulk'ı giyelim gövdemize. Havalı oluyor. Hulk'ın gücünü böyle almıyorsunuz. Tamamen kıyafeti giymeniz gerekiyor. Tabii Marvel evreninde en sevdiğim karakter bu gördüğünüz karakter. Skinim var ya şu an, bu renk, bu üzerine gidelim ha. Hop çıkardım. İşte bu. Bu gri üstlü çocuk. Quicksilver'dır. Yani çok güzel. Biliyorsunuzdur zaten. X-Men'de. Yani daha çok yenilmezleri daha çok seviyorum ama X-Men'i de bayağı seviyorum. Neyse arkadaşlar, uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ha tabii bu modu nasıl yaptığımı da merak ediyorsunuz. Hemen göstereyim. Hemen. Çıktık oyunumuzdan. Şunu silelim. Daha önceki videolarımda tanıttığım uygulamayı biliyorsunuz. Hmm, hemen şu M C P E Master. Ona giriyoruz arkadaşlar. Yüklensin. Evet. Mod P E'ye basıyoruz. Aa, yeni modlar gelmiş. Oo, Mutant. Onu da göstereyim size. Şurada. Burada değil. Heh, Pocket Heroes mod. Bu kadar. İndiriyorsunuz, oyunu başlatıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.